Evet, Tuzla bit pazarını gezerken bak bunlar ne kadar fiyatı abi?
üç yüz liraya. Abi ne alırsan üç yüz liraya.
Ne alırsan üç yüz lira.
Sizden gelenlere yirmi liradan indirim yapacağım abi.
Sokak izlerinden gelene yirmi lira indirim yapıyor bak. Bak şöyle gördüğünüz gibi klavyeler, kulaklıklar, masaj aletleri, ses sistemleri üç yüz lira.
Saygılar ve sevgiler.
Bakın üç yüz lira.
Bir tıraş parası abi.
Sokak izlerine selamlar diyorum.
Bak Disco Bayram da burada. Disco Bayram da burada.
Bayram abimiz her zaman buradadır abi.
Evet.
Bayram abinin neşe kaynağı Tuzla Bit Pazarı.
Bekliyoruz burayı. Bekliyoruz.
Bak burada.
Çok teşekkür ederiz. Saygılar ve sevgiler.
Eyvallah abi. Bak buraya gelin. Şöyle gördüğünüz gibi ne alırsanız üç yüz T L.
üç yüz lira beyler, üç yüz liraya arkadaşlar.
Bebeğim ben buradayım.
Instagram için sizler için video çekmek istedim.
Bayram abi seni seviyorum.
Şöyle göstereyim.
Sana aliyemiyor diyorum.
Ne alırsanız üç yüz lira.
üç yüz lira beyler.
Sokak izlerinden gelene ne kadar abi?
Abi yirmi beş lira daha indirim yapacağım.
Tamam eyvallah abi. Bak üç yüz lira bak. Daha ne olsun? Sokak izlerini izleyin. Pazardan önceden haberiniz olsun. Öyle gezin pazarı diyoruz. Bu videonun tamamını yakında YouTube Sokak İzlerinde izleyebilirsiniz.
üç yüz lira beyler, üç yüz liraya ne alırsan üç yüz liraya arkadaşlar.